Hadi çık.
Bakın, olay çıkarmaya gelmedim. Lütfen beni dinleyin. Bilirsiniz, doğduğum günden beri hepinizi tanırım. Ama son zamanlarda farkına vardım ki sizler beni hiç tanımamışsınız. Babam, Sepetçi ailesinin büyük bir hayranıdır. O kısacık akşam yemeklerinde bile, ailece oturduğumuz o küçücük yemeklerde bile hep sizlerden bahsederdi. Sizleri mutlu ettiği zaman mutlu olurdu. Biz annemle ne yaparsak yapalım, sizi mutlu ettiği zaman gözünde oluşan o ışığı bir türlü yakalayamazdık. Bir türlü onu öyle mutlu edemezdik. Sonra ben de çocukça aklımla dedim ki, eğer babamın istediklerini yaparsam onu mutlu edebilirim. Sonra o kimi sevdiyse onu sevdim. Kime saygı duyduysa ona saygı duydum. O ne isterse onu yaptım, ona uydum. Babam hep biz kocaman bir aileyiz evlat derdi. Ben de bizleri kocaman bir aile sandım. Mine, biz seninle aynı bahçede büyüdük. Hatırlarsan biz oyun oynarken babalarımız şaka yapardı. Sizleri büyüyünce evlendirelim diye. İşte biz o şakayı gerçek sandık. Bizim adımıza bir karar alındı ve biz de uyduk. Ama maalesef hayatta büyümek ve kendini tanımak diye de bir şey var. Ben hayatımda ilk kez kendi adıma bir karar aldım. Aynı bahçede büyümeyle aile olunmuyormuş. İnan bana sen de bunu anladığında daha mutlu olacaksın.
Buyurun. Özür dileyecek sandınız değil mi? Ya bu yüzsüzlük bulaşıcı mı ha? Ha?
Anne kızma. Aşık olmuşlar belli ki. Aşka saygım var benim. Daha fazla hırpalamayalım ikisini de yeter.
Mine, inan ki mutlu olmanı her şeyden çok istiyorum. Biz kimsenin kötülüğünü istemiyoruz. Kusura bakmayın, vaktinizi aldım.
Hanımım kahvaltıyı hazırlıyorum ben.
Gel canım, gel. Şöyle geç bakalım, şuraya otur.
Mineciğim güzel uyudun mu kuzum ha? Nasılsın?
Nasıl olsun babaannesi? Yemiyor, içmiyor, konuşmuyor.
Ben şimdi sana bol yeşillikli bir omlet yaparım. Mis gibi yersin.
Murat abi.
Sen ne yüzle geliyorsun buraya? Çık dışarı. Çabuk çık dışarı.
Anne bırak kalsın.
Mine, otur yerine, annen haklı. Geldiği gibi gitsin. Attı ateşi ortalığa, harlatma peşinde.
Hayriye Hanım, sizlerle bir şey konuşmak istiyorum.
Hacet yok. Hadi Allah çarşını pazar etsin.
Ah be Murat.
Hayriye Hanım, lütfen söyleyeceklerimi dinler misiniz? Hepiniz.
Benim seni dinlemeye hiç niyetim yok.
Murat nasıl cengaverlik yaptı ama.
Yani ben göremedim mutfakta olduğum için.
Ama duymuşsundur. Çünkü sen o kulaklar yedi yirmi dört deli gibi çalışıyor maşallah. <laughs> Ama takılıyorum işte.
Şey o lo- şeyle ver, kavanozuyla ver bana lokumları. Ha, şöyle. Nasıl aşkına sahip çıktı. Ama benim güzel kalpli kızıma da yakışan bu. İşte tam on ikiden vurdu. Helal olsun ikisine de.
Ama öyledir Murat abi. Dürüsttür, temizdir. Hakkaniyet sahibidir yani. Zemzem ablama çekmiş.
Tabii sen onları çok iyi tanıyorsun.
Ama sanki Mine'de bir tuhaflık vardı.
Değil mi? Yani ben de öyle düşündüm. Fırtına öncesi sessizliği gibi. Aşka saygı duymak lazım falan. Ben zaten çok korkuyorum o kızdan. Her an elinde bir yerden böyle bıçakla çıkıp geliverecek gibi. <laughs> Aman dikkatli olmak lazım. Ay Allah korusun ya. Bunun da beyazları çok güzel oluyor ama gene hepsini yedim galiba. Mineciğim, henüz erken, biraz daha dinlenseydin ama lütfen.
Ya biraz işlerim var, hava alacağım.
Mineciğim, nereye?
Dışarı çıkacağım anne.
Harika fikir. Birlikte çıkalım. Ben çantamı alıp geliyorum hemen.
Yalnız gideceğim anneciğim.
Ama Mineciğim.
Kız sizden sıkılmış işte, görmüyor musunuz? Çağırın abisini, beraber gezsinler Tuğrul'la abi kardeş.
Ay ya ya yeter Allah aşkına ya. Çıkıp hava alacağım, bu kadar basit. Ne daralttınız ha? Aa.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.